Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PK XD'de uzun zaman sonra dev alışveriş yapacağım. Aslında kısmen dev alışveriş. Hem yaz güncellemesinde yeni gelen eşyaları tanıtacağım, hem de dev alışveriş yapmış olacağım. Bir sürü şey gelmiş. Onları yapacağım. Arkadaşlar bu arada hemen yanımdayken Ayza göstereyim. Bakın ben istesem de sadık dost takas edemiyorum. Sadece kreatörlerle yapabiliyorum ama yapamıyorum hani sizinle. Keşke yapabilseydim, ben de çok isterdim ama yapamıyorum. Tanıştığımıza memnun oldum. Arkadaşlar dünyamızda çok bir değişiklik olmamış. Yani yine Mısır güncellemesi, Mısır tatil güncellemesine devam ediyor. Arkadaşlar ben size bir soru sormak istiyorum. Bir saniye şöyle. Bakın burada teklifleri gör diye bir şey var. Normalde pakete bastığımızda görünür değil mi? Ama bende görünmüyor. Sizde de böyle bir bug oluyorsa lütfen yorumlara yazın. Yani güncelleme geldiğinden beri hiçbir şey alamıyorum ve bu paketi gerçekten çok istiyorum. Neyse biz çok uzatmadan hemen videoya geçelim. Şu yaz paketini alacağım. Böyle böyle bunu alalım. Ay. Evet. Heh, geldi. Arkadaşlar bu arada ben kreatör olduğum için öyle oluyor. Renkleri falan harika, gözlüğü var. Ve bu pakete bayılıyorum arkadaşlar. Yani spoiler'da gördüğüm anda çığlık attım. Çok beğendim. Renkleri çok güzel. Onun dışında bu da çok hoş. Yani anlatılamaz. Bir de böyle tekrardan bu paket gelmiş. Bu niye böyle oldu? Heh, evet. Şimdi ben hangisini alsam bunu alabilirim çünkü bu çok hoş. Bunu istiyorum <laughs> özellikle. Biraz korkutucu ama mükemmel. Alalım. Evet. Sırf bunun için. <laughs> Onun dışında bu balonda bu biraz fazla korkutucu. Şimdi bende bunlar var. Bu yüzden bunları alacağım. Hem böyle şey de var, uçmamızı sağlayacak. Hem bu Cadılar Bayramı çantalarını toplamış olacağız. Alsam mı ki? Şimdi böyle perili bir konak havası veriyor bu da. Almayacağım ya. Bu paket tekrardan gelmiş. Havuz partisi zaten vardı güncellemede. Ne bu? Ha, evler.
Niye böyle oluyor? Bitmesine ne kadar kaldığını gösteriyor galiba. Sonra bu tek boynuzlu robot tekrardan gelmiş ve... Arkadaşlar şöyle şimdi yeni araçlar var. Ama bu bayağı önceki güncellemelerden. Hani bug olmuş herhalde. Neyse biz hemen eşyalarımıza bakalım. Öncelikle araba. Araba 4 kişilik ve arkası çok güzel. Şimdi arkasına acaba birisi binebiliyor mu? Kafamda deli soru. Bakalım. Çok güzel bence. Şöyle de yapalım. Böyle renk açısından da çok güzel. Bir de kıyafetlerle deneyelim. Şöyle. Bu gözlüklerle pek olmadı. Ama olsun, deneyelim. Aa, ha kurt adam. Aa, bunu almamış olacaktım. Evet. Ben tüm yüzü kaplayan suratları seviyorum ya. Çünkü mantıklı. Bu ne? Aa, Michael Jackson şeyi. Üstü de bu bende var. Şöyle. Tamam. Bence bu çok güzel. Hani tam denize giderken giyinmelik. Hatta elimize de böyle bir çanta. Tarzım mı? Ay çok hoş. Bunun mavisi uyar bence. Bakıyoruz. Bu tarz bir şey de olabilir ama biraz daha renkli istiyorum. <laughs> He, bu. Bu olabilir. Evet, bu çok uygun. Tam bir kokoş kombini. Çok güzel. Hem böyle kolyeyle olması acayip hoşuma giden bir özelliği. Arkadaşlar bu güncellemede benim sevmediğim bazı şeyler oldu. Birazcık eksilerinden de bahsedelim. Şöyle gökyüzü gündüz olmasına rağmen hep böyle kalıyor. Bence direkt güz olması gerekliydi. Onun dışında sevdiğim bir özellik de böyle bir kısmının artık yeşillenmeye başlaması oldu. Şöyle tavşanın yanına geçelim. Yani gayet hoş ve burada bir mayo detayı var bakın. Çok güzel. Para o. Evet, para olmuş aslında. Ama ben bunu şeyde de giyerim, hani mayo detayı olmasa her yerde giyer. Bu da çok tatlış. Mesela bu şeyi andırdı. Şeye benziyor bakın.
Neredeydi? Bu paketi andırdı bakın. Biraz benziyor. Paket benim çok hoşuma gitmişti ilk geldiğinde, terlikleri filan. Bunun terlikleri biraz daha sandalet tarzında. Çok tatlış. Mesela üstünün böyle şey olması tam bir şaheser gibi olmuş. Yani çok tatlış. Renklerini beğendim. Yani çok tatlış. Şortu da güzel. Üstü de güzel. Şapkası da güzel. Şapkası geçen yılki yaz şapkasını andırıyor dediğim gibi. Bir de erkek kombinine bakalım. Erkek kombininin üstünü normalde kullanırdım. Ama çok şişmiş. Yani çok şişik duruyor. Ben böyle PK XD'nin büyük şey montlarını seviyorum. Mesela bu gibi. Yani niye büyük? Bakın buna bakın. Bir de şuna bakın. Mesela bunun üstü. Bunun üstü çok daha güzel duruyor bence. Onun dışında bu kombinin gözlükleri o kadar iyi değil. Ama kombin mükemmel. Mükemmel ve mükemmel. Böyle akumalanmış gibi de olabilir. Hani başka bir gözlükte çok daha iyi olabilir bence bu tarz. Bir de şapkayı da çıkartalım. Şapkayı farklı. Bu şapka çok güzel. Mesela bu da benim çok hoşuma gitti. Normalde geçenki güncellemenin ama evet. Şimdi hava çok sıcak. Şapkasız dışarı çıkarsak başımıza güneş geçer. O yüzden bir şapka da almamız lazım. Olsun, belki Tuzon havuza gidiyordur. <laughs> Şapka bulamayınca Tuzon'un uydurduğu şeyler. Ay çok tatlı. Bakın. Bayıldım. Çok güzel. Yani bu güncellemenin kombinleri çok güzel. Bu arada arkadaşlar benim çok sinirlendiğim bir şey var. Neden hala Mumya'nın kombini gelmedi? Neden? Yani çok gıcık bir şey. <laughs> Biz ne zamandır bekliyoruz. Bu güncellemede gelmesi gerekiyordu. Bakalım. Bu arada bu paket bence güzel bir paket. Bir saniye şans bilgisine de bakalım. Tabii ki elmas ve altınların yüzdeleri çok düşük. Çoğunlukla bu kombin şey. Onun dışında güzel. Mesela ben bunu alırım. Ama altın ve elmasları için alırdım hani. Diğerleri daha uygun fiyatlı. Bakalım. Evet, burada da sadık dostlar var. Paketleri var.
Ben güncellemeyi gerçekten çok sevdim arkadaşlar. Siz güncelleme hakkında ne düşünüyorsunuz? Mutlaka yorumlarda yazın. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız bol bol abone olun. Like atın ve yorum yazın. Siz like atıp yorum yazdığınızda anlıyorum ki bu tarz videoların devamını istiyorsunuz ve motive oluyorum, daha çok çekiyorum. Bu arada birkaç bir şey söylemek istiyorum arkadaşlar. Neden artık çok fazla PK XD'de atmıyorum? Arkadaşlar PK XD'de ben de bilmediğim bir sebepten dolayı biraz izlenmiyor. Bir de şey diyorsun, Roblox videolarımın altına çok geliyor. Neden PK XD'de gelmiyor diye. Neyse bugün bunun da açıklamasını yapmış olduk. O zaman ne diyoruz? Takipte kalın, mutlu kalın ve hoşça kalın. Sizleri çok seviyorum.